Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar NEOBEAST'ta çekilişte bayağı bir çekiliş yaptım. 123 çekiliş yapmışım. Ve sonunda 1230 parça olmuş. Şöyle düşünürsek her 10 çekilişte 100 parça vermiş gibi düşünün. Ama bunun karşısına gelelim arkadaşlar. Bütün eşyaları alamadık. Şöyle göstereyim sizlere. Ya full arma verdi. Armanın bile küçüğünü 5 parça, 8 parçasını verdi. Buradan bir çerçeve vermiş, 2 emoji vermiş falan da. Yani bakın burada arkadaşlar öldürme bildirimi var. 130 çekiliş yakın vermedi. İşte eliminasyon efekti var, öldürme şeyi. Bu var arkadaşlar işte üst yaşından. Yani bunu verseydi ben okeydim mesela. Diğerlerini vermese de olurdu ama bunu bile vermedi. Neyse arkadaşlar ben biliyorsunuz mid main'im ama mid fazla takım olunca mid oynuyorum. Yani yoksa normalde solo olunca orman falan geçiyorum. O yüzden buradaki kostümlerden arkadaşlar Ling'i alacağım arkadaşlar. Yani yoksa Fas aklımdaydı ya da Lilia. Bu yüzden bunu alacağım. Neyse hayırlı olsun diyelim.
Deliller çarpıtılabilir, mahkemeler satın alınabilir. Benim için tek hakikat, kendi gördüklerim.
Söz güzelmiş. Sözü beğendim bu arada. Hayırlı uğurlu olsun bu arada. Hemen şimdi oyuna gidiyorum. Ling oynamaya. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.